Bu bölümde yine dinozor severlere hitap edeceğim. Jurassic Park'ıma hoş geldiniz diyorum o yüzden. Goojitzu'yu inceleyeceğiz. Büyük çekim öncesi son video olacak bu. Bundan sonra da artık büyük çekime geçeceğim. Jurassic Park ve Jurassic World koleksiyonumda sadece dinozorlar yok, arabalar da var. Bakın üç tanesini koydum oraya, görüyorsunuz. Daha küçükleri de var Matchbox'a ait. Jada'nın daha büyükleri de var. Nano olanlar da var. Efsane kargolarım gelmeye devam ediyor yurt dışından. Koleksiyonumun yarısı yurt dışından zaten. Arkadaşlar Goojitzu'nun ne olduğunu çok merak ediyordum. Bunun büyükleri de var. İçerisinde slime gibi bir şey var. Hatta gibi bir şey değil galiba, slime o. Bu da onun küçüğü.
Burada
Bir tane eksiğim var. O da Giganotosaurus Gold. Gold renkli Giganotosaurus'umuz yok maalesef. Kutuya da şöyle bir baktık. Yani bir tek şu eksik. Buradan yedi tanesi elimde. Av videoları çekerken bunlar karşıma çıkıyordu. Ve o videoları çekerken almaya başladım ben bunları. Yani çok merak ettim. Şimdi önce hangisini açalım? Bence T-Rex'i açalım. T-Rex'le başlayalım. Yani bunda da slime var mı yok mu bilmiyorum. Şuradan yırtalım ya bunu. Falçataya gerek yok. Falçatasız da açılıyor. Şöyle. Bakalım nasıl bir şeymiş. Çok merak ediyordum. Şöyle bir plexinin içerisinden çıkıyor. Aa, yumuşak. Oo. Böcek gibi. <laughs> Bakın uzuyor, yumuşak. Stronger'lara benziyor aslında. Slime değil de. Ama bunların içerisinde galiba slime'lı olanları da var. Bakın bu böyle uzayan bir şey. Bunu böyle tozlu yerlere, topraklı, tüylü yerlere düşürmemek lazım. Çünkü direkt kirlenir. Suda yıkanıyor mu bilmiyorum. T-Rex'in bebek hali. Dişleri yine sarı. Görüyorsunuz. Bunu böyle sıkıyorsunuz falan. Bunların büyüklerinin içerisinde bebek oluyordu galiba. Böyle sıktığınızda bebek mi ne çıkıyordu galiba karnında. Belki daha sonra onlardan da alıp incelerim. Bunu böyle paketinde saklayacağım. Mecburen. Kirlenmesine müsaade edemem. Evet, bu bir. İkincisi Giganotosaurus. Şu arkadaş Jurassic Park Hakimiyet filminde vardı. Yani Jurassic World Dominion'da.
Bunların büyükleri aslında daha eğlenceli. Bakın böyle sallanıyor, titriyor. Evet, o bir Giganotosaurus. Acaba T-Rex'ten önce mi yaşadı bu yoksa T-Rex'ten sonra mı? Ya da aynı dönemde mi yaşadılar, onları bilmiyorum. Bilenleri yoruma bekliyorum. Gözleri gayet keskin bakıyor. Evet, bunu da şöyle koyalım. Sıradaki Pyroraptor. Bakın şurada mini single pack yazılı. Yani küçük yalnız paket. Bu arada çok cahilim ya. Bakın şuradakilere hiç bakmadım. Bakın hem stretch hem de squishy. Hem de battle diyor. Bunlar birbirleriyle kapışıyorlarmış. Kapıştıracağız da. Pyroraptor'u da açalım. Kırmızı renk. Kuyruğu böyle lacivert. Şurada tepe lambası var. Turuncu renk. <laughs> Alt üst squishy. Bakın uzuyor. Bu squishy'lerden ne anlıyor? Özellikle de kız çocukları çok seviyor. Bakın böyle. Bunları kapıştırınca ne oluyor acaba? Dur bir kapıştıralım. Aa, birbirlerine yapışıyorlar. Bakın. Yapıştılar. Bir elmanın iki yarısı. Bakın. Hop. Ee, bunlar böyle birbirine vurunca ne oluyor? Bir şey olmuyor yani. Bunları da incelemedik demeyiz değil mi arkadaşlar? Daha önce var mı acaba bunları inceleyen? Sıradaki dinozor Blue. Jurassic World filminin efsanesi. Evet, bakın Blue. Dişlek duruyor. Ne kadar uzuyor merak ediyorum. Oo, bayağı da uzuyor ha. Yırtılmasın. Çok da uzatırsak yırtılır herhalde. Her yeri yapışıyor. Evet, bu da bu şekilde. Sıradaki bu Eko muydu? Yok, Eko değil. Charlie. Charlie'yi açacağız.
Charlie de dişlek. Gözleri gayet keskin yapmışlar ama. Bakın nasıl hareket ediyor. Sanki canlı gibi elimde. Dokusu falan güzel ama. Tırnaklarını falan da keşke renklendirselerdi şöyle. Şu pençe kısmını. Olsun. Bunu da şöyle uzatalım. Uu. Oynamayı seviyorum. Şimdi Echo'yu açıyoruz. Yani şu arkadaş. Hop. Hop. Videonun sonunda kısa bir şekilde yine o büyük video ile ilgili bazı tüyolar, detaylar vereceğim. Evet, Echo'yu da hatırlıyorsunuzdur. Blue, Delta, Echo üçlüsü. Bu biraz daha sarımsı bir renk. Şuralarına sanki mürekkep damlatmışlar. Ve üstünde sanki böyle kırk ayak var gibi duruyor uzaktan bakınca. Bunu bizim kuşun yanına götürsem ne yapar acaba bunu görse? Tepkisini merak ediyorum da şu an kamerayı oynatmak istemiyorum. Korkar mı acaba? Bir ara Giganotosaurus'u götürdüm büyüğü. Pardon, Indoraptor'u götürdüm. Düzeltiyorum. Indominus Rex'i götürdüm. Ha şu arkadaştan. Gerçi görünmüyor kamerada da. Bakın şundan götürdüm. Şunun büyüğünü, ışıklı olanı korktu. Bu arada bunlar Minis iki. Sadece beş taneyi bulabildim. Diğerlerini de arıyorum. Çok nadir geldi Türkiye'ye. Evet. Ekomuz da bu şekilde sarı dişli. Seni de koyalım. Ve şurada şöyle sarı renk jöleye benzer bir dinozorumuz var. Bu da T-Rex. Hoppa. Niye bunu böyle sapsarı yapmışlar? Vallahi bu jöle gibi duruyor. Şurada bir leke var bacağında. Kamera algılayamadı. Bakın çok parlak. Bunu acaba mutfakta böyle annemin yaptığı pastaların üstüne falan mı koysam? Bunlar da iyi süsleme olur ya. Yesem mi şunu? Au, çok güzel, bakın uzuyor.
Wow. Evet, uzuyor arkadaşlar. Bakın bir kısmı ağzımda. Aha. Biraz da şuradan yiyeyim. Wow. Evet, yeter bu kadar oyun. Bu arada kötü kokuyor maalesef. Evet. Bunu da koyalım. Bunların hepsi jöle gibi. Büyük video öncesi son kutu açılışıydı. Artık geri kalanları büyük videoda göreceksiniz. Elimde neler var ve neler gelecek. Keyifli bir video olacak. Bundan önceki dinozor videomdaki yorumlarınızın hepsini değerlendiriyorum. Zaten hepinize cevap da verdim. Sizlerin isteğini yapacağım. En çok oy alan dinozoru o videoda açacağım arkadaşlar. Ve aynı gün ben kutu açılışları yapmaya devam edeceğim. Fakat bunları farklı farklı günlerde yayınlayacağım. Yani yüzlerce video çekeceğim ve yüzlerce video yayınlayacağım. Alım yaptıkça da videolarım tekrardan gelecek arkadaşlar. O yüzden desteğinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Dinozor deyince akla artık ben geliyorum. Türkiye'nin en büyük dinozor kanalıyım diyemeyeceğim. Yani e, bunu çok detaylı araştırmam lazım. Yani var mı yok mu bilmiyorum ama hani şu anda basit bir araştırma yaptım. Yani en büyük kanal benim gibi görünüyor. Eğer daha büyük dinozor kanalı varsa ülkemizde bu şekilde, yani beni takibe alsın, ben de onu takibe alayım. Yani benim gibi dinozor severler oldukça benim çok hoşuma gidiyor. Yani ülkemizde büyük araba kanalları var. Ee, hepsiyle de arkadaşım, dostum. Kimiyle abi kardeşiz, kimiyle de akranız, aynı yaşıtız. Hepsine selamlarımı gönderiyorum. Ama dinozor konusunda yani yaşı büyük olup da böyle bir kanalı sahip olan bir hobidaşım var mı bilmiyorum. Veya yaşı küçük olup da böyle bir kanala sahip olan var mı bilmiyorum. Yani yine dinozor çekimleri yapanlar var ama hani ufak çaplı. Yani büyük çaplı arıyorum. O yüzden hani varsa da yorumlara bekliyorum o arkadaşımızı da. Eğer yoksa da sanırım herhalde Türkiye'nin en büyüğüyüm diyeceğim. Yani şu anda demek istemiyorum. Özellikle şu büyük videoyu çekeyim. Bunun kararını siz verin. Yorumu sizlere bırakacağım. Ama günden güne büyüyeceğim inşallah. Bu bir hobi arkadaşlar. Ee, ben buna büyük bir emek harcadım. Tabii buna emek harcadığımız kadar para da harcıyoruz. Sizlerin desteğine ihtiyacım var. Yani şu ürünü alıp incele abi diyorsunuz. Fakat e, incelemem için de bir para harcamam gerekiyor. Kanalım ne kadar büyürse kanalımdan da kazanmam gerekiyor ki sizlerin isteklerini yerine getireyim.
Kanalım biraz daha büyüyünce söylediğim gibi hediyeler vereceğim. Yani çekiliş gibi olmayacak ama yarışma tarzında hediyeler vereceğim arkadaşlar. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Ne kadar hızlı büyürsek o kadar da güzel videolar gelmeye devam edecek. Beni desteklediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalım hem araba hem dinozor üzerine ikiye bölündü ama araba severler de artık dinozor videolarımı izliyor. Buradan hepsine de sevgilerimi gönderiyorum. Hepsini öpüyorum. Ve siz sevgili dinozor severler bekleyin. Büyük video geliyor.